Herkese merhaba. Yaz sezonu artık açıldığına göre yazın olmazsa olmazı videolarından bir tanesi nedir? Öp, öldür, evlen. <laughs> Bu hayatıma çekeceğim ilk öp, öldür, evlen videosu olacak. Üstelik kimi öpeceğime, kiminle evleneceğime ve kimi öldüreceğime Harry Potter karakterleri arasından karar vereceğim. Bu benim için oldukça zor olacak çünkü onların hepsi benim bebeklerim gibi. <laughs> Önümdeki bilgisayardan Harry Potter oyuncuları hızlı bir şekilde değişecek ve ben de rastgele bir zamanda durduracağım. Ve durdurduğumda aynı karede yer alacak olan üç tane oyuncu için, üç tane Harry Potter karakteri için öpecek miyim, evlenecek miyim yoksa onu öldürecek miyim? Buna karar vereceğim. İnşallah beni çok zorlayacak kişiler bir araya gelmezler diyorum. <laughs> Hadi başlayalım. Dur. Dobby. Dur. Ron. Allah'ım üçüncüsü inşallah çok kötü birisi gelir. Dur. Dean Thomas. Güzel. Aslında çok zor olmadı benim için. Dobby'yi öperdim. Ron'la evlenirdim ve Dean Thomas'ı da öldürürdüm. <laughs> Yani kusura bakma arada kaynadığın gibi oldu ama şimdi Dobby ve Ron geldi. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. Sıradaki. Ay Argus Filch. Öldün sen. <laughs> Petunia teyze, sen mi ölsen acaba? Bütün öldüreceklerim bir arada toplandı. Dur. Oo, Arthur Weasley. Arthur Weasley ile evlenirdim. Petunia teyze çok kıskanç ya. Çok kötü bir karakter Petunia teyze. Petunia teyzeyi öldürürdüm. Argus Filch'i de öperdim. Şöyle diye yanağından minicik bir öpücük kondururdum. Daha sempatik kişiler gelsin. Dur. Profesör Trelawney. Dur. Luna Lovegood. Dur. Lupin. Lupin'le evlenirdim. Orası kesin. Luna'yı öperdim. Profesör Trelawney'i de öldürürdüm. İçlerinde evlenebileceğim en mantıklı kişi Lupin. <laughs> Luna'yı öldürmek istemiyorum. Daha önünde uzun bir hayat var Luna'nın. Profesör Trelawney zaten e, çok böyle panik halinde yaşayan bir insan. Ona daha fazla bu acıyı çektirmemek için onu öldürmeyi tercih ederdim zorunluluktan. Ve sıradaki. Dur. Alastor Moody. Dur. Dobby. Dur. Luna. Aa, aynı yerlerde mi basıyorum ben ya? <laughs> Niye böyle oluyor? Dobby'yi öperdim bir defa. Luna çok tatlı bir kız ama Luna benim tarzım değil. Böyle daha çok bana hala Luna, <laughs> hala Luna, haleluya, haleluya tarzı bir kız gibi geliyor Luna. Benim Luna'da içim şişer. <laughs> Ben sıkılırım Luna ile takılmaktan. O yüzden yani Luna'yı maalesef ki öldürmeyi ve Moody ile evlenmeyi tercih ediyorum. Çünkü en azından Moody ile Moody de deli bu arada tabii. <laughs> Deli yani ama en azından daha normal şeyler yaşarım Luna'ya kıyasla diye düşünüyorum. Sen de normalsin Harry, en az benim kadar. Aa hadi ya, daha böyle sevdiğim karakterler gelsin. Dur. Oliver Wood. Dur. Aa Molly Weasley.
Dur. Ron. Ron ve Oliver Wood arasında bir tercih yapacak olsam evlenme tercihi galiba Ron'u seçerim yine ya. Oliver Wood da çok böyle aslında şey duruyor, karizmatik duruyor ama ben yine de sempatikliğinden dolayı Ron'u tercih ederim diye düşünüyorum. Oliver Wood'u da öperdim ama. <laughs> Onu asla öldürmez. Öperdim, e, Molly Weasley'i öldürürdüm. Molly Weasley'i mi öpsem acaba? Um, tamam, değiştiriyorum. Molly Weasley'i öperdim, Oliver Wood'u öldürürdüm. Şimdi kocamı annesinden ayırmak olmaz. <laughs> Dur. Aa, Fred Weasley. Dur. Dumbledore. Dur. Snape. Aşkım neredesin sen ya? Tabii ki Snape'le evlenirdim. Bin kere evet. <laughs> Snape'le evlenirdim. Dumbledore'u öperdim tabii ki. Ben kimim ki Dumbledore'u öldüreceğim ya? Dumbledore'u kesinlikle öperdim. Ellerinden öperdim. Hatta derdim ki <laughs> başımızın tacısın. Dumbledore'u kesinlikle öperdim. Diğerini de öldürürdüm diye düşünüyorum. Yani başka bir şansım, başka bir seçeneğim kalmadı. <laughs> Geç. Dur. Aa, Fleur, Fleurcüğüm. Dur. Petunia teyze ve dur. Dean Thomas geldi yine. Dean Thomas'la evlenirdim. Petunia teyzeyi yaşatıp öpmektense Fleurcüğümü yaşatmayı ve öpmeyi tercih ederim tabii ki. Petunia teyzeyi her türlü öldürüyoruz. Geç. Dur. Lockhart. Genç kızların sevgilisi. Dur. Bellatrix. Dur. Snape. Üzgünüm, şansımız yok. <laughs> Snape'le hem evlenip hem öpemiyor muyum? <laughs> Çok seviyorum. Snape'le evlenip ömür boyu onu istediğim kadar öpebilmeyi tercih ederdim. Şimdi Bellatrix ve Lockhart arasında bir ayrım yapmam gerekirse Lockhart ne kadar kaypak bir adamsa <laughs> Bellatrix de o kadar karakterli bir kadın. Şimdi ben karakterli bir kadını sadece kötü olduğu için öldüremem. <laughs> Öldüremem. Allah düşmanın da iyisini ve karakterlisini versin diye boşuna söylememişler. Bir düşmanın olacaksa Bellatrix gibi olsun. Bunun gibi dostun olacağını... <laughs> Lockhart'ı da severim bu arada yani. <laughs> Gülüşü çok güzel değil mi? Neyse, Bellatrix'i öpüp Lockhart'ı öldürmeyi tercih ederim. Karakter meselesi. Son üç tane seçim yapıyorum. Dur. Hermione, nihayet Hermione neredesin? <laughs> Neredesin tatlım, seni bekliyorum. Aa, Harry de çıkmadı. En sonunda ben bunlar bittikten sonra bu rastgele seçimler Harry, Hermione ve Ron üçlüsünü seçime sokmak istiyorum. Hermione. Devam edelim. Dur. Lucius Malfoy. Lucius Malfoy'u ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz değil mi? <laughs> Devam edelim. Dur.
Lily Potter. Aa. Şimdi Lily Potter'ı kesinlikle öldürürdüm. <laughs> Önce onu bir yerden çıkartalım. Çünkü hiç şansın yok tatlım. Üzgünüm. Diğerlerinin yanı sıra hiç şansın yok. Hermione mi yoksa Lucius Malfoy mu? Şimdi Hermione ile evlenip muhteşem, eğlenceli bir hayat geçirebilirdim. Bir defa çok akıllı. Benim çok salaklıklarım oluyor çünkü <laughs> günlük hayatta. Yani Hermione kadar akıllı bir insanı kesinlikle yanımda isterdim. Kesinlikle isterdim. Sürekli ona başvururdum. Sürekli ona <laughs> başvururdum. Güzel olurdu Hermione. Lucius Malfoy da aşırı derecede kibirli ve çok itici bir adam ama Lucius Malfoy'un da beni aşağılaması benim hoşuma gidiyor. <laughs> Oradasın, seni görüyorum. Hermione ile evlenip harika bir hayat yaşar. Lucius Malfoy'u da öperdim. Çünkü bana şey olurdu yani. Yani o kurallar beni şey yapardı, gererdi yani. Düşünsene ortama girdiğim zaman ben Malfoy, Draco Malfoy diye ortama girmek zorunda kalırdım yani. Çünkü ailem öyle, ailem safkan. Mecbur kalırdım öyle olmaya. Hiç gerek yok. Hermione'ciğimin yolundan devam. <laughs> Dur. Lupin. Aa, Lupin. Dur. Sirius. Dur. Tom Riddle. Lupin ve Sirius arasındayım evlenme konusunda. Kesinlikle Lupin'i tercih ederdim. Lupin Sirius'a göre, evet Sirius da çok artıları olan bir karakter ama çapulcuların ben genel itibariyle biraz zorba olduklarını düşündüğüm için, ama Lupin ve Tonks aşkı da benim çok hoşuma giden bir aşk şekli. O yüzden çok güzel seviyorlar birbirlerini. Böyle bir aşka sahip olmayı, bu kadar güzel sevilmeyi ve gerekiyorsa onunla beraber ölmeyi kesinlikle tercih ederdim. Lupin'le evlenirdim. Sirius'u öperdim ve Tom Riddle'ı da daha işin başındayken Voldemort'a dönüşmeden öldürürdüm. Yani Rowling bana bıraksaydı zaten bu işi, Harry Potter serüveni başlamadan biterdi. Direkt Tom Riddle'ı öldürüyorum çocuk haliyle. Yapacak bir şey yok. Sonuncu seçimim. Dur. Victor Krum. Victor Krum'u da severim. Dur. Cho Chang. Cho Chang'le alakalı düşüncelerimi biliyorsunuz. Birisi de yorumlara şey yazmış. Ben Cho Chang'in imzalı fotoğrafını gösterdiğim zaman böyle ay ne kadar soğuk bir kız ya falan, kabus gibi bir kız diyordum ya. Cho Chang'i de kıskanmazsın be falan yazmış. <laughs> Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Ben niye kıskanayım ya Cho Chang'i? <laughs> Kıskanmıyorum, kabus gibi bir kız yani. Bu o gerçeği değiştirmiyor. Neyse, sonuncuda da Cho Chang geldi. Üçüncüyü bakalım. <laughs> Üçüncüyü seçiyorum ama kim gelirse gelsin şansın yok Cho Chang'cim. Dur. Voldemort. Oh. Büyük konuşmamak gerekiyormuş. <laughs> Hiç düşünmeden Victor Krum'la evlenirdim. <laughs> Victor Krum'la evlenip o turnuva senin, bu gösteri benim, o balo senin, bu etkinlik benim. Böyle böyle dolaşırdım kesinlikle havalı havalı tık tık. Güzel olurdu Victor Krum'cumla. Cho Chang ve Voldemort'tan birisini öpmem, birisini öldürmem gerekiyor. Cho Chang'i öldürürdüm.
<laughs> Kine bak. Sonra yazmayın yorumlara bu kadar da kıskanılmaz falan diye. Alakası yok. Voldemort'u öperdim. Çünkü ben zaten Tom Riddle halini öldürmek istemiştim onun. Sanki benim elimden kurtulup kalkıp büyüyüp yetişip yeşerip Voldemort haline geliyorsan, etrafa bir sürü böyle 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 hortkuluklarını saçıyorsan, bir emek veriyorsun, bir çaba sarf ediyorsun. Karakterli bir duruş <laughs> sergiliyorsun. Bahane ararken ben Voldemort'u öperdim. Madem Voldemort olmuşsun, o zaman en azından bir şans verirdim ona diye düşünüyorum. Cho Chang'i öldürürdüm. <laughs> Evet, sıralama bu şekildeydi. Şimdi kendi tercihimle Harry, Hermione ve Ron. Keşke burada böyle tesadüfen denk gelselerdi ama olmadı. Harry, Hermione ve Ron arasında bir seçim yapmak durumunda kalırsam eğer, e, sanılacağının aksine ben Harry ile evlenmeyi kesinlikle tercih etmezdim. Seçilmiş çocukla hiç uğraşamam. <laughs> Ben daha arka planda ve daha sempatik birisini tercih ederim. Bana kendimi neşeli, mutlu ve iyi hissettirecek birisini tercih ederim. O yüzden kesinlikle Ron'la evlenmeyi tercih ederdim. Hermione'yi öperdim ve Harry'i de öldürürdüm. Gene seriyle çok alakasız bir seçim yaptım. Neden Harry'i öldürürdüm? Çünkü Harry'ye karşı olan sevgim benim Ron ve Hermione'den daha sonra geliyor. Birçok kişi Ron'u Hermione'ye yakıştırmıyor ama ben çok yakıştırıyorum ikisini kesinlikle. Çok sempatik geliyorlar bana. Zaten çok acı çekti çocuk ya. Daha fazla acı çekmesin <laughs> diye ben. Oh be, sonunda benim de bir öp öldür ve evlen videom oldu. Çok mutluyum. <laughs> Seçimlerimin bazılarında kararsız kaldım. Bazılarını şu an olsa değiştirmek isterim ama yine de genel olarak bütün seçimlerimden memnunum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala eğer ki abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.